İlaydacığım nasıl gidiyor evlilik?
Ee, Oğuzhan'la çok zor.
Aa.
<laughs>
<laughs> Barmen olduğum için olabilir mi acaba?
Hayır, tamamen karakterinle alakalı.
Aa, neden acaba? <laughs> Ya.
<laughs> Çok sıkıntılı, çok takıntılı,
Nesi var karakterinin yahu?
Nasıl yani?
çok sinirli.
Böyle konuşmamıştık. Ben şok şu anda.
Hayır.
İnanmıyorum.
<laughs> Olanları konuşuyorum.
Ben şok, gerçekten şok.
Hayır, asla, asla.
Aşk olsun, aşkım, aşk olsun.
İlk tanıştığımızda böyle değildi.
Nasıldı?
Nasıl ya?
Sürekli arardı, sorardı, üstüme düşerdi. Evlendikten sonra o zaman da çalışıyordu.
Geç saatlere kadar çalışıyorum, bunu farkında mısın? Okey, bunları hep konuşuyoruz. Ben tekrar konuşmayalım.
Hı, hı. Böyle yapıyor işte.
Bu anlattıklarında barmen olmasının etkisi yok mu yani sence?
Hiçbir etkisi yok. Tamamen karakterle alakalı.
Yazıklar olsun. Hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Hayır işte bile.
Gerçekten şu anda ben şok.
Hayır, yıllık izne çıkıyor, çalışmıyor. Yine aynı, yine aynı.
Şimdi şöyle, e, benim e, birçok aktivitem var. Özellikle ormanda kamp yapmayı çok seviyorum. E, ayda iki sefer, üç seferde gidiyorum arkadaşlarımla. Bu bir kere en büyük problemimiz. Benim bir yere gitmem zaten genel olarak bir problem. E, bunu aşamıyoruz ne yazık ki.
Önceden evet ama şu an değil.
Vallahi masalarda en çok konuşulan kişi Oğuzhan oldu. Çok sert eleştirdiğini ve acımasız olduğunu söylüyorlar. Ne düşünüyorsun?
Gerçekten öyle. Çünkü bana karşı da öyle.
Ben e, şöyle, şimdi burada da aynı şeyleri söyleyeceğim.
Herkese karşı öyle. Ay.
E, masada da aynı şeyleri söyledim. Ben yemek konusunda herkese, herkese, annene, anneme, herkese dürüst bir şekilde doğruları konuşan bir adamım.
Sen her konuda öylesin. Sadece yemek değil. Hayır, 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 hayır.
Evde de doğruları konuşuyorum. Bunu söylediğin için teşekkür ederim.
Şu an neden yükseliyorsun?
Çok, ay bunu söylediğin için teşekkür ederim.
<laughs> Neden yükseliyorsun?
Doğru bir şey söylüyorum çünkü.
Hayır.
Okey.
Evde yemekleri kim yapıyor?
Ben yapıyorum. Tabii ki.
İzinli günlerinde sadece.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Evet, evet heyecanlıyım. Yani daha doğrusu şöyle, heyecanımı dizginlemeye başladım. Kendime güveniyorum, yemeklerimi yapacağım e, ve bu durumu kapatacağım.
Hadi bize menünü say.
Ee, başlangıç olarak sütlü sebze çorbası, e, çok hafif, mükemmel. Sütü düz bulacaklar vesaire. E, çünkü bu sütlü çorba, yani bunun formu bu, tarzı bu. Bu çorba sebze çorbası, sütlü çe-, sebze çorbası. Kendisi böyle. Yani o çorbayı o şekilde değerlendirmek zorundalar. Bunda süt var bilmem ne falan, böyle bir yorum yok Filiz Hanım. Yani
Menüyü sayarken bile
ha, ya, aa, özür dilerim, özür dilerim. Ben çok çıktım yayından. <laughs> Özel, ben koptum bu arada. <laughs> Çok çok ben çok o kadar çok endeksledim ki, fokuslandım ki şu anda inanılmaz olacak yani, bilmiyorum.
böyle işte.
Oğuzhan'cığım dur bir sakin ya.
Evet, yapmamam gerekiyordu, kusura bakmayın. <laughs>
Sütlü sebze çorbasıyla başladık. Arkasından
Arkasından ara sıcak olarak ot kavurma, yanında manda yoğurdu ile birlikte kızarmış rokalı mozzarella peynirli sushi carpaccio. Yanında evet fesleğenli domatesli sos yapacağım. Ana yemek olarak da saç tava ciğer sote yapacağım ama kendi coverladığım, kendi tamamen kampta yaptığım sebzeli ciğer sote yapacağım.
ana yemeğin ciğer sote mi?
Evet, sacda yapacağım, saç tavada. Otantik bu arada sacda yapacağım. Benim kampta kullandığım, yanımda getirdiğim, uzun yıllardır yaptığım, benim için çok değerli olan bir ürün. Onu buraya getirdim o yüzden. Yanında mini lavaş ile birlikte servis yapacağım bu arada. Lavaşları da kendim yapacağım, kendim açacağım. Onları da kendim yapacağım. Tıpkı e, taco havasında böyle mini lavaşlar çok tatlı, arasına dürüm şekilde. E, sonrasında e, salata Oğuz usulü ormancı salatası. Benim ormanda basit ama aynı zamanda mükemmel e, lezzetli yaptığım bir salata. E, bunu yapacağım.
Ya bölüyorum ama çok merak ettim.
Sen ormanda kampa kiminle gidiyorsun?
E, yine barmen arkadaşlarımla e, böyle bir aslında böyle bir e, evet.
Devam et.
Evet. Yok, söyleyebilirsin, evet.
Yok. Yok bir şey demiyorum.
E, söyler misin?
Farkında mısın? Sabahtan beri anlattıkların için hiçbirisinde ben yokum. Sonra bana diyorsun ki neden?
Ormanda ne işin var?
Senin ne işin var?
Şaka gibi.
Tamam, devam eder.
Gençler sakin olun ya.
E, tatlı közde şiş, e, burma kadayıf, e, dürüm e, şeklinde yapacağım. Adana şeklinde yapacağım. Yani bu bir ilk olacak sanırım ve benim için de bu arada ilk olacak.
Markete gitmeye hazır mısın?
Evet hazırım. Markete bu şekilde gideceğim.
İlaydacığım, hadi eşine şans dile. Market dönüşü seninle mutfakta görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz Gürbüz. İyi şanslar.
Teşekkür ederim.
Hadi koş Oğuzhan'cığım, doğru markete.
Genel olarak menüsü o kadar basit ki günlerdir masada çıtaları yükseltti, şöyle yaptı, dik duruşuyla bilmem ne. Ah Oğuzhan, ah Oğuzhan, olmadı. Olmadı.
Dananın bir yerinden girmiş, ciğerin bir yerinden çıkmış. Vallahi biz bugün artık ot yiyeceğiz, onu yiyeceğiz, bunu yiyeceğiz. Karman çorman, bence onun da kafası karışmış.
Birkaç gündür gerçekten çok iddialı konuşuyordu ve beklentiyi bence çok yükseltti. Bu kadar iddialı konuşmasaydı bu menüye okey diyebilirdim ama özellikle çok yoruma açık şeyler tercih etmesi sebebiyle bence biraz iddiasının altında kaldı.
Menüsü zaten bomboş Oğuzhan Bey.